Sayın İmamoğlu'nun iki buçuk yıllık çalışma hayatında ya evet şuraya bir imza attı ama hakkını yiyen var dediğin ne var?
Hemen söyleyeyim. Takdir ettiğim bir şeyi oldu.
Ne o?
Onu da tweet olarak attım ben. Bir gün sabah koşumu yaparken parkta baktım insanlarımız toplanmış spor yapıyorlar. İlgimi çekti. Bizim insanlarımızı o bağlamda kolay kolay bir araya getiremezsiniz herhalde sabahın o saatinde. Büyükşehir Belediyesi her parka bir tane eğitmen göndermiş. O eğitmenin eşliğinde kırk beş dakika halkımıza spor yaptırıyormuş. Bu takdire şayan bir hizmetti, sosyal hizmetti. Fakat e,
O da yani elli, yüz elli milyar T L borçlanma sebebi değil ama. <laughs>
ta, tabii değil. Yani o ya da dört yüz seksen küsür milyar devletin borçlanma sebebi değil.
Değil, peki öyle diyelim, oraya atıf yapıyor.
Ama şimdi şey noktasına değerlendirirsek, yani bunu ben şimdi bir siyasi parti yine bağlamında değerlendireceğim ama Türk siyasetinde böyle marazi davranışlar var.
Diyor ki ben e, iktidara geleceğim diyor. Peki.
İmamoğlu'nun e, Eyüp Sultan Camii'ne gidip bir Kur'an okuma ihtiyacı duyup kameraların eşliğinde bir Kur'an okuması e, halkı aldatmaya yönelik bir hamleydi. Ya Kur'an okumak istiyorsan git her yerde oku.
Aa, olur mu? Sesimi duysun.
Şimdi her yerde oku. Yani seçime giderken ya da e, o dönemleri hatırlarsınız. Mesut Yılmaz sabahın erken saatinde beşinde e, Eyüp Sultan Camii'nden çıkardı kameraların eşliğinde. Şimdi bu nedir? Bu Türk siyasetinde alışılagelmiş, yani milleti aldatmaya yönelik kullanılan stratejiler. Bu sadece orada mı var? Hayır. Maalesef bu genel olarak yani muhafazakar kesimde de artık millet nasılsa alıştı. Biz bu dili kullandığımız zaman milletin zaten alternatifi yok. E bunları görüyor millet. E mecburdur bize gibi yaklaşımlarla zaten ikinci seçimlerde sekiz yüz bin oy farkı aldın. Onun nedeni de buydu. Yani millet her şeyi çok net bir şekilde görüyor. Mesele siz hangi siyasi oluşum ve yapı içerisinden bir çıkış yapıyorsanız iki tip insandan bir tanesiniz. Ya doğru insansınız ya yanlış insansınız. Şimdi Bolu Belediye Başkanı geçen gün bir açıklama yaptı değil mi? Hı hı. Bu açıklamaya yaptığı açıklamasında muhalefete bir şey dedi. Samimiyseniz dedi, düşürmek istiyorsanız dedi, bak yasaları söyledi. on bir tane milletvekilinizi istifa ettirin dedi. O da enteresan bir çıkışlar yapıyor. İstifa ettirin dedi. Bak doksan gün.
Bazen e, Sayın Kılıçdaroğlu'nu da tehdit edebiliyor.
Tabii çünkü ben şimdi onu samimi görüyorum.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın faiz konusuyla ilgili Ben samimi görüyorum.
Bence siyasi cahil.
Sayın e, kendisini samimi görüyorum.
Samimi görüyorsun.
Hı hı. Sayın Cumhurbaşkanımızı destekleme faiz konusuyla ilgili desteklediğinde gene kendi parti sözcülerine çıkış yapmıştır. Eleştirmiştir. Yani faizle ilgili, faizin kalkması ile ilgili niye? Çünkü bir belediye yönetiyor. O belediyeye faizine musallat olmuştur. Diğer siyasi, siyasi partilerin belediye başkanları.
Bu arada izleyicilerimiz size doğrudan sorular da yönlendirmiş. Sosyal medya üzerinden de oraya, oradan okuyabilirsiniz. Birinci bölümde özellikle dile getirdiğiniz cari açıklar kısmı üzerine, ithalat ve ihracat dengesi üzerinden. Sayın Yunus Ekşi'ye sorar mısınız diyor Behlül Daş'tan. Cari açık enerji politikasından nereden getirecek enerji üretip de bedavaya veya maliyetleri düşürecek bu kadar dünyada diyor hızlı bir şekilde.
Şimdi bu, bu yaklaşım tarzları genelde teslim olmuş ve çözümsüzlüğü benimsemiş, öğretilmiş çaresizliği benimsemiş
Hı hı. Peki siz o zaman nasıl
Ne
anlayış,
bulacaksınız?
öneriyorsunuz?
anlayışlardır. Ne öneriyorum? Çok basit.
Hı hı.
Türkiye zengin kaynakları olan bir ülkedir.
Hı hı. Tamam.
Çok basit bir şey söyleyeyim. Almanya, Türkiye...
Argeniz buna yeterli mi?
Nasıl?
Argeniz buna yeterli mi?
Ya bunları siz hepsiniz yani ana bir sistemi, bizim sistemin üzerinde bu kadar yoğunlaşmamızın nedeni nedir? Konuştuğumuz her şey şu anda bize göre sonuçtur.
Hı hı.
Bu sonucu oluşturan ana sisteme biz gönderme yapmaya çalışıyoruz. Evet, ihracat açığınız var. Bir ülke her zaman her ürünle ilgili dört dörtlük olmayabilir. Ülkeler bu bağlamda birbirlerine muhtaçtır. Ama enerji açığını siz şu anda e, giderme anlamında güneş enerjisinden istifade edebilirsiniz değil mi?
Konya'ya kuruldu.
Hı hı. Ciddi yatırımlar yapılmadı mı?
Almanya, e şimdi nasıl kuruldu ama o başladı.
Konya'ya kuruldu.
Nasıl kuruldu ama tekelleşti. Bunu milletle yapacaksınız. Bütün milletle yapacaksınız. Bütün milleti bir teşvik değil.
Teşvik edeceksin.
Teşvik başka bir şey.
Hı hı.
Proje yapacaksınız, ülkeyi kalkındırma anlamında makro planda projeler yapacaksınız. Mevcut ortodoks ekonomik politikalarını terk edeceksiniz. Tam bir milli iktisadi politika koyacaksınız ortaya. Buradan da başlamanız için para sistemini değiştireceksiniz. Para sistemini değiştirmediğiniz sürece sizin söylediğiniz her şey afakidir, havacıvadır.
Hı hı.
Havacıvadır. Almanya Türkiye'nin dörtte bir güneş enerjisini alıyor. Yüzde yanlış hatırlamıyorsam yüzde kırk oranında yakın bir enerjisini şu anda yeşil enerjiden sağlıyor.
Yani orada veriler biraz farklı. Hı hı.
Şimdi Türkiye bunu gündeme getirdiği zaman ben biliyorum Dünya Bankası ile anlaşma yapmıştı bizim bir akrabamız. üç yüz küsür milyon euroluk bir anlaşma yapmıştı Alman firmasıyla. Ama Türkiye'de bu tatbik edilemedi. Bu ilk gündeme geldiği zaman neden? Tekelleşti. Tekelleşti. Bunu halka bölüştüreceksiniz. Şu anda yaptığınız projelerin de yapılamayışının temel nedeni budur.
Peki.
Mevcut şu anda mevcut şu andaki İmamoğlu üzerinden gidiyoruz ama meseleyi İmamoğlu'ndan biraz böyle kaydırıp Yerel yönetimler.
Son cümle alayım hocam. Biraz kaydırmayın, bu bölümü bitirelim ondan sonra.
Tamam, yerel yönetimlerin üzerine meseleyi odaklarsak, yerel yönetimlerin başarılı olması için de kaçınılmaz olarak kendi sistemi içerisinde özgür hareket edebilmesi lazım. Bankacılık sisteminden bağımsız hale gelmesi lazım.
Yerel yönetimleri.
Banka, tekrar ediyorum, altını çiziyorum, mevcut finans sisteminden, kölelik nizamından bağımsız hale gelmesi lazım. Bunun nasıllığı da Milli Yol Partisi'nin çıkış noktaları.
Peki. Ee, teşekkür ediyorum. Ee, ben özellikle e, konuklarıma sordum. Bana bir hikaye anlatın Sayın İmamoğlu ile ilgili. Evet, en son bir park özelinden sabahleyin spor yapıyorlarmış. Onu duydum Yunus Bey'den. Ee, ama bazı izleyiciler de diyor ki ya Yunus Bey acaba diyor kendi partisinin sözcülüğünü mü yapıyor yoksa Ekrem Bey'in mi diye.
Yunus Bey. Bu hikaye mi şimdi?
Onu da diyor.
Yunus Bey olduğu yerde iki adamdan biri olacak. Ya doğru adam olacak ya eğri adam.
Peki.
Ben doğru adam olmayı tercih ediyorum.
Peki.
Adam doğru yaptıysa doğru yapıyor.
Söyleyeceksiniz. Hakkını yemeyelim. Onu zaten söyledim, dedim ki gerçekten inkar mı
Evet.